Her bisiklet modelini elektrikli bisiklet haline getiren ürünlerin sayısı artıyor. Günümüzde hemen satın alabileceğiniz çok sayıda elektrikli bisiklet modeli bulunuyor. Ancak bu modellerin fiyatları çok uygun seviyede değil. Üst seviye özelliklere sahip standart bir bisiklete sahipseniz onu özel dönüşüm kitleriyle elektrikli hale getirmek mümkün. Çoğu zaman yeni bir üst seviye elektrikli bisiklet satın almaktan daha ucuza geliyor. İzliyoruz. Bu bağlamda hazırlanan taze ürünlerden biri olan Boost, pazardaki en kullanışlı örnekler arasına giriş yaptı. Boost, batarya ve elektrik motoru olmak üzere iki farklı parçadan oluşuyor. Elektrik motoru direkt olarak arka jantın merkezine takılıyor. Batarya ise suluğun yerine konulabilir. Bu batarya çıkarılabilir yapıda olduğundan şarj süresi istenilen her yerde kolaylıkla yapılabiliyor. İki donanımı kablo ile bir araya getiren firma, bu montajı aşırı zor olmayan altyapının sürücülere 50 kilometreye kadar pedal desteği getirdiğini açıklıyor. İstenirse gidona takılan bir bilgi ekranı ile alınabilen ürün, sürücülere 3 farklı güç modu sunuyor. Burada spesifik değerler verilmiyor ancak seçilen güç seviyesine göre menzil değişkenlik gösteriyor. 50 kilometre menzile ulaşmak için en düşük güç modunda ve rüzgarsız bir düzgün yolda gitmek gerekiyor. 26, 27,5, 28 ve 29 jantlara uyumlu olan Boost şimdilik sadece İngiltere merkezli olarak satılıyor.